Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldiv kaçamağında yeni iddia. Ünlü çift Maldiv tatilini bedavaya getirdi. Son günlerde magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldiv kaçamağı hala konuşuluyor. Dün ortaya çıkan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in görüntüleri aşkın ispatı olarak gösterilse de bugün yeni bir iddia ortaya atıldı. Bu iddia ise Erçel ve Bürsin çiftinin yüz bin liralık Maldiv tatilini bedavaya getirdiği oldu. İkili sosyal medyada yaptıkları paylaşımda kaldıkları otelin adını etiketledi. Ayrıca bugün Hande Erçel'in kız kardeşi Gamze Erçel ve ailesi Maldivlere giderek onlara katıldı. Normal şartlarda her üç isim de gözlerden uzak olmayı, gittikleri her yeri saklamayı tercih ediyor. Yer aldıkları dizi başladığı ilk günden beri birbirlerine yakıştırılan ama her fırsatta aşk iddialarını yalanlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin dizi bitince soluğu Maldivler'de aldı. Magazin gündeminde günlerdir Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Maldiv kaçamağı konuşuluyor. Çıkan aşk haberlerini ikiliden yalanlama gelmezken Hande Erçel dün çok konuşulacak bir paylaşımda bulundu. Bugünse Maldivler tatilinin detayları belli oldu. Dün ortaya çıkan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in görüntüleri aşkın ispatı olarak gösterilse de bugün yeni bir iddia ortaya atıldı. Bu iddia ise Erçel ve Bürsin çiftinin yüz bin liralık Maldiv tatilini bedavaya getirdiği oldu. Hande Erçel'in kız kardeşi Gamze Erçel ve ailesi de Maldivlere giderek Erçel ve Bürsin'e katıldı. Gamze Erçel Maldivlere iner inmez paylaşımda bulundu. Gamze Erçel'in kızı da tatilde görüntülendi.
Gün batımında bikinisiyle poz veren Hande Erçel'in fotoğrafını Kerem Bürsin mi çekti? Güzelliğiyle baş döndüren Hande Erçel'in artık Kerem Bürsin'le aşklarını itiraf etmeleri bekleniyor.